Hey, niye kaplumbağa gibi hareket ediyorsun? Hızlı yap şu işi hadi.
Evet, evet. Evet, o otoyoldan sağdaki yan yola sapacaksın. Evet, tamam. Sana adresi mesaj atacağım. Tamam. Divya, bir dört buçuk ya da beş gibi burada olur.
Evet. Tamam.
Ah, Tanrım, bunların hepsi aynı yavaşlıkta çalışıyor. Damini, şuraya...
Evet.
Teyzeciğim, gördüğüm kadarıyla tüm işler neredeyse bitti. Neden biraz sakinleşmiyorsun?
Divya hala...
Anne, ben şimdi okula gidiyorum. Eğer bir şeye ihtiyaç olursa bana haber verirsin. Ben de gelince alırım. Tamam mı?
Tamam.
Hey fare, bugün de mi okula gidiyorsun? En iyi arkadaşınla tanışmak için gelecekler. Bir işin ucundan tutsana. Şu tabakları temizle hadi. Hadi hadi.
Aa, büyük hanım, ben buradayım, ben hallederim. Sen git hadi.
Ne? Biraz iş yapsa ne olur sanki incileri mi dökülür? Gevezelik yapmasını biliyor ama. Hadi şu koltuğu temizle. Hadi. Hadi çabuk bir işe yara hadi. Ne duruyorsun, yürü.
Damini, şuradaki şeylere bakar mısın? Ichcha? Sen ne yapıyorsun burada? Ha? Zaten bir sürü hizmetçi iş yapıyor. Öyle değil mi?
Jogi, o da bu evin kızı değil mi? Biraz iş yapayım demiş. Ne olacak canım, bırakalım yapsın.
Bay Thakur, Ichcha da yapsın. Ne de olsa evin işi bu.
Sen elini bir şeye sürme. Hı? Zaten burada bir sürü çalışan insan var. Senin kendi işinle ilgilenmen gerekiyor. Akşama doğru Tapasya seni aradığında buraya dönersin. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Gidebilirsin.
Kaç zaten. Git de o sefillere bir şey öğret. Zaten burada bir işe yaradığın yok. Belki orada bir işe yararsın.
Teyzeciğim.
Eğitim önemlidir.
Eğitim önemlidir.
Aa, merhaba Taklı, Cookie. Siz nereden çıktınız böyle?
Gazetede gördük. Fotoğrafların gazetede çıkmış. Haberi okuyunca tebrik edelim dedik. Taklı'yla sana bir hediye getirdik.
Buyur.
Bu da ne?
E, kendin baksana.
Tutar mısın?
Hey hey hey, yavaş aç, yavaş aç.
Teşekkür ederim tatlım. Teşekkür ederim Cookie. Ne gerek vardı şimdi buna söyleyin ama.
Nasıl ne gerek vardı? Lafı mı olur? Senin gazetelerde fotoğrafların çıkmış, bizim de gönlümüzden bu koptu işte.
Teşekkür ederim tatlım.
Rica ederim.
Teşekkür ederim Cookie.
Tatlım.
Bunu hayatım boyunca saklayacağımdan emin olun.
Ha İtçe, bu arada benim de bir işim var artık.
Ah, bak sen. Bu yüzden mi böyle giyindin yoksa? Nereye girdin bakalım sen? Hı?
Işıkların orada geçen gittiğimiz yeri biliyorsun değil mi? Oradaki adam beni çok beğendi ve bugün de çağırdı. Gittim ve işi kaptım.
Vay canına. Tebrik ederim tatlım. Bugün gerçekten beni mutlu ettiniz. O ışıkların orada geçen zamanları asla, asla unutamayacağım. Çiçek satardık çocukken ve koştururduk. <laughs> Taklu ve Barcu'nun kavgalarını unutamam.
Ama artık o kadar çocuk yok. Şimdi oradaki insanlar senden söz ediyor. Burada çiçek satan kız şimdi gazetelere çıkıyor. Hem de bizi gururlandıracak şeyler yapmış diyorlar.
Ah hayır, benim hemen gitmem gerekiyor. Yetişemezsem büyükanne beni kesin azarlar. E, Tapu bensiz ne yapıyordur şimdi? Bugün eve bir çocuk gelecek. Tapu'yla tanışmak için. Sizinle sonra görüşürüz, tamam mı? Güle güle Taklu, güle güle
Güle güle.
Görüşürüz.
Cookie. Hadi çocuklar, yarın okula geç kalmayın.
Hanımefendi, araba bozuldu.
Hay aksi, geç kalacağım. Ah, Tanrım.
Özür, özür dilerim. Çok ama çok özür dilerim. Aslında bir yere yetişmeye çalışıyordum. Ben şey...
Sorun yok, sorun yok. Kesinlikle sorun yok. Tamam. Hatta ben size bir adresi sorabilir miyim?
Şoför!
Affedersiniz, adresi alabilir miyim?
Aa, özür dilerim.
Jogi, çocuk nerede kaldı? Ya burayı bulamazsa ne olacak?
Teyzeciğim merak etme. O çok akıllı biri. Bulmamasına imkan yok. Kendisi arıyor. Bir bakayım. Alo? Evet, evet. Evet. Tamam, oradan dönünce hemen solda. Divya?
Evet.
Beş dakika içinde burada.
Çok güzel. Hemen Tapu'ya haber vereyim. Tapu! Çabuk hazırlan, çabuk. Birazdan burada olacak. Seni beğenecek kesin.
Büyük anne, hazır olacağım ama Ichcha'nın kararı çok önemli. Çocuğun karşısına çıkmadan önce Ichcha'nın yardımını almam gerekiyor. Çocuk kendini şanslı saysın, güzellik kraliçesi onunla görüşecek. Ve kim bir kraliçeyi beğenmez ki, haksız mıyım ama, değil mi?
Hey fare! Biraz elini çabuk tut. Tapu tatlım, biraz çabuk ol canım benim.
Tamam. Al. Ichcha, biraz yavaş ol, canımı acıtıyorsun.
Büyük anneyi duydun. Seni oraya en güzel ve en hızlı şekilde yollamalıyım.
Babam olmasa bunlarla hiç uğraşmam. Hıh.
E tamam. Şunu tut bakalım. Hmm, çok ama çok güzel oldun. <laughs> Oraya indiğinde çocukla güzel bir şekilde konuş, beğenmezsen bile. Tamam mı?
Ichcha, Ben şu anda evlenmek falan istemiyorum.
Senin yerinde olmak isteyen çok kişi vardır eminim.
Ichcha, sen benim yerime aşağı iniyorsun ve ben aşağı inmeden önce Veer'in nasıl biri olduğunu öğreniyorsun. Hı?
E, Tapu ama nasıl?
Lütfen, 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 lütfen. Sen benim kurtarıcım değil misin? Hı? Lütfen.
E, Tapu ama böyle yaparak beni zor duruma sokuyorsun.
Ichcha, sen sonsuza kadar benim en iyi arkadaşım olacaksın. Ichcha, senin böyle bir durum olduğunda ben de senin için önden giderim, tamam mı? Hı? Hadi Ichcha, biraz hızlı olsana. Ne bekliyorsun hadi.
Ama Tapu...
Amerika'dayken burayı çok özledin mi?
Elbette. Ben burayı çok seviyorum.
Hmm. Tapasya hazır mı?
Aa, birazdan aşağı gelir.
Hmm, tamam. Tapasya şimdi geliyor.
İçça!
Ichcha! Ichcha, tatlım. Sen iyi misin? Bir yerini incittin mi?
Ben iyiyim. Sorun yok.
Ah, ah, bu kızımın küçük kardeşi Ichcha. Ichcha, Vir.
Saygılar.
Saygılar.
Ah, buyurun. Oturun.
Ey Damini, git mutfağa bak bakalım her şey hazır mı?
Tamam.
Ichcha. Tatlım, git bak bakalım Tapu hazırlanmış mı yavrum? Hazırsa buraya çağır.
Tamam, ben ben onu çağırırım.
Gelirken rahat gelebildin mi?
Sorun yoktu teyzeciğim. Küçük bir kaza dışında tabii.
Kaza mı?
Endişelenmeyin teyzeciğim, sorun yok. İnsanların o sırada aceleleri vardı. Oraya buraya koşturuyorlardı ve aniden aralarından birisi şemsiyesini açtı. Ben de o sırada onunla çarpıştım. Ama merak etmeyin, sorun yok. Hiçbir yerime bir şey olmadı.
O zaman çok iyi. <laughs>
Fare, sen yürümeyi mi unuttun?
Ichcha tatlım. Bir şeyin var mı?
<laughs> Ben ona hep sevimli fare anlamında seslenirim. Ichcha tatlım, git bak bakalım Tapu hala hazırlanmamış mı? Hadi yavrum.
E, Tapu. E, Tapu acele et.
Dur, bekle. Söyle bakalım Veer'in tipi nasıl? Eminim çok şişmandır ve kesinlikle zevksiz giyiniyordur. Köylünün biridir. Saçına da kesin Hindistan cevizi sürüyordur. Öyle değil mi?
Hayır.
O zaman kesin bol bol şeyler giyiyordur.
Hayır Tapu.
Hayır mı? O zaman dur tahmin edeyim. Bunlarda yanıldıysam geriye tek bir seçenek kalıyor. O da kesin konumunu belli eden yerel bir tarz var.
Hayır Tapu bak.
O zaman kesin Thakur ailesine layık olacak biri değildir.
Hayır Tapu, düşündüğün gibi biri değil. Gel ve gözlerinle gör.
Nasıl?
Çok kibar ve yakışıklı biri. Boyu posu yerinde. Lütfen gel de kendin bak.
Aslında seninle benim zevklerimiz çok farklı. Sen bu tarz birini çok beğenebilirsin. Ama sonuçta ben öyle herkesi beğenmiyorum.
Tapum, gel ve sonra karar ver.
Benim beğenme tarzım seninkinden çok farklı Ichcha. Eminim Vir çok sıkıcı bir çocuktur kesin.
Bak Tapum, sen geç kalmaya devam ettiğin sürece benim azar yeme ihtimalim o kadar artıyor. Lütfen, hadi.
Babam da o kadar zahmete boşu boşuna girdi.
Tapu lütfen, çabuk olur musun?
Tamam gideceğim arkadaşım. Buraya kadar geldiyse zaten gidip onunla tanışmalıyım. Ama sadece bir şartla, tamam mı?
Neymiş o?
Sen de benimle geliyorsun. Hadi.
Hayır, hayır, ben seninle nasıl geleyim? Benim gidip anneme yardım etmem gerekiyor, lütfen.
Ichcha, eğer benimle gelmezsen ben de aşağı inmem. Hadi gidiyoruz, gidiyoruz dedim sana lütfen hadi.
Bak Tapu, lütfen, lütfen Tapu.
Şarmacı daima sevgili dedenizden övgüyle bahsederdi. Dedeniz nasıl?
Kesinlikle çok iyiler. Size selamlarımı iletmemi istediler.
Ne alırdınız? Soğuk içecek, çay, başka bir şey?
Hayır Bayan Thakur. Aslında soğuk şeyler içmiyorum. Eğer evde çay varsa çaya evet derim tabii. Amerika'dayken zencefilli ve baharatlı çayı çok özledim gerçekten.
<laughs> Çok güzel.
Ichcha, zencefilli çay mı?
Sen ne yapacaksın çayı? Sana vermiyor ya. Artık aşağı inmelisin.
Ichcha, iki dakika daha bekle lütfen. İki dakika sonra ineceğim.
Benim ailem yüksek lisans için beni Harvard'a yollamak istemişti. Ama ben burada iş yapmak için gitmedim.
Benim de ailem yüksek lisans için Harvard'da kalmamı istedi. Ama ben de Hindistan'da iş yapmak istediğim için buraya geri döndüm.
Tamam. Peki şimdi ne yapacaksın?
Önce el sanatları işine girmek istiyorum. Onu ileriye taşırsam ihracat.
Sonra yüksek lisans mı?
Bay Thakur, elbette eğitim çok önemli. Dedem ve babam daima orada iş yapmamı istiyor. Tabii ki yüksek lisansımı bitirdikten sonra. O zaman gelmemi istiyorlar.
Bunlar gerçekten çok güzel. Seni takdir ettim doğrusu.
Bir de Hindistan'a dönmemin başka bir sebebi daha var.
Neymiş?
Amerika'ya gitmeden önce dedem demişti ki, yurt dışına gidebilirsin tabii. Ama buradaki geleneklere göre yaşamalısın. Köklerini unutmamalısın.
O zaman geleneklerimizi biliyorsun yani.
Elbette. Eski gelenekleri nasıl unutabilirim ki? Dedem bizim ailemiz bizim gücümüz derdi. Ailemize ve geleneklerimize göre yaşamalı ve hareket etmeliyiz ve yalnızca Hindistanlı bir kızla aile kurabilirim.
Ah, çok doğru söyledin evladım.
Bizim usullerimiz, bizim geleneklerimiz, söylediğimiz sözlere bağlılık bize has değerlerimizdir. Dedem daima evliliğin iki ailenin birleşimi olduğunu söylerdi. Bir sözü hiç aklımdan çıkmıyor.
Hangi sözü?
Havaalanındayken bana dedi ki, sakın First Lady'yi alıp buraya getirme, bize hiç uygun değil.
İkide bir dedesinden bahsediyor.
Sessiz konuş.
Benim dedem de benim dedem. Dedeciğim, dedeciğim, dedeciğinin papağanı.
Sessiz ol.
Hep dedeni düşünüyorsun. Ondan bahsetmeyi seviyorsun.
Ben dedeme çok saygı duyuyorum. Büyüklerimizin görüşlerine saygı duyuyorum. Benim düşünce tarzım onlarla aynı. Bu yüzden ben de kendi ülkemden bir kızla evlenmek istiyorum.
Amerika'ya gidip böyle kaldığına resmen inanamıyorum.
Ben de.
Tapu.
Tamam, evlilik olayını anladım. Peki ya bu el sanatları işinde ne yapacaksın?
Bu el sanatı eserlerini ihracatta kullanmayı düşünüyorum. Hindistan'ın el sanatlarını tüm dünyaya tanıtmak istiyorum.
Zencefilli çay, el sanatları, gelenekler. Baksana, çok sıkıcı biri. Görmüyor musun?
Tapu, sessiz olsana.
Babamın şunu anlaması lazım. Böyle bir çocukla asla evlilik olmaz. Asla.
Git artık Tapu lütfen.
İki dakika daha bekle lütfen.
Hadi.
Ah.
Şimdiye kadar inmiş olman lazımdı. Hadi aşağı insene, herkes seni bekliyor.
Aa, evet, evet, evet. Hepsi Ichcha'nın yüzünden. İki saattir diyorum ki aşağı inelim ama o ikide bir bekleyelim diyor. Hadi, hadi.
Fazla sesli konuşmayın. Senin inmen lazım. Ichcha, sen benimle mutfağa gel.
Aa, hayır anne, hayır.
Hadi kızım.
Eğer benimle gelmezse ben de aşağı inmeyeceğim. Benimle gelmeli lütfen.
Tapu sen gitsene, ben sonra geleceğim.
Hadi gel. İçça lütfen hadi.
Tapu hadi git, çabuk ol.
İşte tatlım geliyor. İşte bizim güzel kızımız Tapasya. Ve bu da Veer tatlım. Geç tatlım, geç böyle. Oturabiliriz.
Kızımız son zamanlarda Miss Harika ödülünü kazandı.
Gerçekten mi? Tebrik ederim Tapasya.
Teşekkür ederim.
Bu sene üniversitede son yılı.
İşletmeye falan mı?
Hmm, hayır. Fransız dili ve edebiyatı istiyorum. Ya da coğrafya ile ilgili dersler alabilirim. Evet, onları istiyorum en çok çünkü yeni yerlere gitmeyi seviyorum. Yeni bir ülkeye filan. Bu sene de üniversitedeki son yılım zaten.
Ya sonra? Okumaya devam edecek misiniz?
Evet ama... A- Affedersiniz.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।